İbadet imanı muhafaza etmek içindir. Bunu şimdi parantez içinde söyleyelim, devam edelim. Evet, Allah'ın emirlerini yapmaktan ve nehilerinden sakınmaktan ibaret olan ibadetle. İbadet neymiş? Allah'ın emirlerini yapmak, nehilerinden sakınmak. İkisi de ibadetmiş. İki türlü ibadet vardır. Burada Kastamonu lahikasındaki cümle aklımıza gelsin. İki türlü ibadet var ya da insana şöyle diyelim, buraya dikkat edelim. İnsana iki türlü sevap yazılır. Bir tanesi işlediği ameller. İşte namaz kılmak, oruç tutmak, sadaka vermek, zekat vermek, hacca gitmek, bu işlediklerinden dolayı sevap yazılır. Bir sevap daha yazılır. Nereden yazılır? Yapmadığı günahlardan. Asıl sevap buradan yazılıyor. Şimdi namaz şart, onu kılmazsan tehlike var. Oruç şart. Özellikle oruç çok hassas. Hangi açıdan hassas? Maalesef yani Cenab-ı Hak milletimizi, tüm Müslümanları, Müslüman evlatlarını muhafaza eylesin. Orucun bir hususiyeti var. Oruç tutmayanın açıktan oruç yiyenin cenazesi kılınmaz. Çünkü en zayıf iman bile oruç tutturur. Çok insan görürsünüz, içkisini içiyor, bilmem ne yapıyor böyle günah içinde. Ramazan gelince dokun ama orucunu tutuyor. Çünkü iman vardır. İnşallah kurtaracak. İnşallah kurtaracak. Fakat orucu açıktan yiyen, bir de inat olsun diye yiyenlerin akıbetlerinden korkulur. Evet, ikinci kısım diye bahsettiğimiz günahları işlememek kısmı, insanın sevap defterini asıl dolduran kısım burasıdır. Evinde, mahreminde oturan bir kadın, hayatını eşine, çocuklarına adamış, hanesindeki saadet dışındaki bir saadetten, saadeti düşünmeyen, onunla öyle bir hedefi olmayan bir kadın, bir hanım ablamız, buraya dikkat edelim. Bir kadın sokağa çıkıp da ne kadar günah işleyebilecekse potansiyel olarak o işleyebileceği günahların tamamı kadar sevap onun defterine yazılır. Ahirette bir bakacak ki namazı kılmak zorunda, orucu tutmak zorunda, bunlar yazıyor. Bunlar zaten mecburi ibadetler. E peki günah işlemiyor, o da işlemiyor filan. Asıl takva niyetiyle, yani Allah yasakladığı için yapılmayan günahlar sevap olarak deftere yazılır. Bu noktadan kadınlara erkekler yetişemezler. O yüzden hadisteki cennet anaların ayakları altındadır diye bahsettiği analar kimmiş anlaşıldı mı? Yani bu kadar da sevap olunca ayağının altında oluyor cennet yani. Niye? Hiç günah işlemeyip de bir kadının potansiyel olarak işleyebileceği günah hadsizdir yani. Bir kadın sokağa çıktığında, açık saçık bir kadın sokağa çıktığında ona bakan her erkeğin, o günahı kazanan her erkeğin kazandığı günah kadar günah defterine yazılır. Bir kadın akşama kadar kaç tane erkeğin dikkatini çekmişse açık saçıklığıyla o kadar günah erkeklerinki yazıldığı gibi o toplam erkeklerin defterine yazılan günah kadar günah kadının defterine yazılır. Ahlaksız, başka bir şey yapmadığı halde düşün. Daha büyük ahlaksızlığı yapmadığı halde. Bir de o ahlaksızlığı yaparsa İşlediği günahın haddi hesabı yok. Evinde cennete adam yetiştirilen hanede. Müslümanın evi ne olmalı? Cennete adam yetiştirme hanesi. Cennete adam üretme, cennete adam imal etme hanesi. Burada hanede saadet sadece burada sınırlandırılırsa o kadının veya o erkeğin tabii, yani takva niyetiyle erkek olsun kadın olsun ama kadının fazla şansı olduğu için söyledik. Bir kadın ne kadar günah işleyebilecekse potansiyel olarak o kadar sevap kadının hanesine yazılır. Ahirette güzel sürprizler olacaktır. Hanesinin dışında bir hayatı bilmeyen hanım ablalara ahirette büyük sürprizler bekliyor. Cenab-ı Hak hem erkeklere hem kadınlara hepimize şuur versin. Ahirette dindar olarak giden de çok pişman olacak, dinsiz giden zaten pişman olacak. Peki dinsiz giden pişman olacak, amenna da dindar niye pişman olacak? 2 rekat daha namaz kılsaydı, bir gün daha fazla oruç tutsaydı, 2 tane daha fazla sadaka verseydi veyahut da evinde lazım olmadıkça o gün hiç çıkmasaydı mesela, hiç çıkmasaydı onun karşılığında verilen sevapları gördüğü zaman diyecek ya ben nasıl yanlış yapmışım. Üzülecek, ağlayacak, yani üzülecek, ağlayacak, feryat edecek. Ben nasıl yapmışım bunu? Hepimiz pişman olacağız ama Cenab-ı Hak az pişman olanlardan eylesin. Pişman olacağımız kesin de ama az pişman olanlardan eylesin. Çünkü ahiretin mülkü bakidir, dünyanın mülkü fanidir. Bakinin azı da faninin büyüğünden daha büyüktür. Evet, Allah'ın emirlerini yapmaktan ve nehilerinden sakınmaktan ibaret olan ibadetle vicdani ve akli olan imani hükümler, vicdani ve akli olan imani hükümler terbiye ve takviye edilmezse, hep kuvvetlendirilmezse eserler ve tesirleri zayıf kalır. Bu hale alem İslam'ın hali hazırdaki vaziyeti şahittir. Alem İslam'ın şu andaki en büyük meselesi nedir? Zaaf-ı diyanettir. İkincisi nedir? İbadetteki tembelliktir. Müslümanın hadiseye bakışı farklı olmak lazım, olması gerekiyor. Aynı hadiseye Müslümanla kafirin bakması farklı olacak. Sebepler dairesinde tabii ki bakacağız ama insanların başına gelen hadiselerde kaderin hükmü asıldır. Kader ise ahiret noktayı nazarından bakar. Müslüman cennete aday olduğu için Cenab-ı Hakk'ın Müslümana muamelesi başkası gibi olmuyor. Kafirler gibi olmuyor. Müslüman cennet, hani babalar biliyorsunuz çocukları küçük hata yaparsa çok kızıyor baba. Niye? Başkasının çocuğu büyük hatalar yapsa baba çok kızmıyor ona ama kendi çocuğu küçük hata yapsa hemen böyle aceleleri. Niye? Çünkü onda yanlışı hazmetmiyor. Ondaki beklenti çok fazla yani. Onda bir hata babaya böyle tokat atmak gibi yani. Çünkü ona bir zarar gelsin istemiyor. Ahirette sıkıntıya düşsün istemiyor. Kendisinden daha iyisi olsun istiyor. Üstad diyor ya, bir tek baba, sadece baba çocuğunun kendisinden daha iyi olmasını ister.
Kendisinden daha üstte olmasını ister. Babanın yapısı öyledir. O yüzden öyle olduğu için çocukta ufak bir şey oldu mu baba birden celalleniveriyor. Niye? Ya sen yapma. Ha tabii onu söyleyemiyor ya. Ya sen benden iyi ol diye falan diyemiyor tabii yani. Ama neticede hissiyat ne diyor? Sen de hata olmasın. Sen de yanlış olmasın. Korkuyorum senin adına ahirette diyor. Ama onu kelimelere döküp söyleyemiyor ki yani. Söyleyemeyince de çocuk diyor, babam bana çok kızıyor. Dua et ki sana kızan bir babam var. Bir gün birisi bir yerlerde demlenmiş. Ben de denk geldim. Babası çocukken vefat etmiş. Yani ne kadar? 7-8 yaşlarında falan babası vefat etmiş. Şimdi kafayı da çektiği için ne dediğini de çok farkında değil böyle. Ağlıyor, bağırıyor, çağırıyor falan böyle işte kendince bir şeyler yapıyor, kızıyor falan. Bir ara dedi ki, sen dedi babasız olmanın ne olduğunu biliyor musun dedi. Ben bir kere arkadaşlarımın arasında başımı dik kaldırıp yürüyemedim dedi. Baba olmayınca arkada bir kuvvet yok ya böyle. Kendi başınasın, dayanacağın bir yer yok arkada. Ama baba olunca dağlar gibi oluyor. Tamam baba arkada ya, ne yaparsan yap ya. Onu tabii direkt söyleyemiyor ama kafa yerinde olmayınca sen biliyor musun dedi babasızlığın ne olduğunu. Ben bir kere kafamı arkadaşlar sonunda dik kaldırıp yürüyemedim dedi ya. Ben de kızamadım adama ya, o halle beraber ne olsun içimden geçiyordu ki şöyle <laughs> ama kızamadım adama, acıdım yani. Cenab-ı Hak kızan bir baba da olsa nasip etsin yani. Niye? Babasızlık gibi olmuyor yani. Şu anda alem İslam'daki en büyük sıkıntı imanda zafiyet, ibadette eksiklik. Alem İslam'daki sıkıntı ibadette noksanlık şu anda. Eskiden alem İslam'ın çocuklar, bebekleri çıkartırsak %99.9'u namaz kılarken şu anda %20'si, %30'u ancak namaz kılıyor. Ondan dolayı da Cenab-ı Hak aynen babanın çocukta bir hata görünce kızıp şey yapması gibi Cenab-ı Hak ibadete sevk etmek için oradan bir tane çakıyor, olmadı bir de buradan çakıyor. Hizaya gel. Ben seni cennet için yarattım. Sen ne yapıyorsun? Hizaya gel. Sen cennete adaysın. Sen başkası gibi değilsin. Gavurlarla niye aynı kefeye giriyorsun? Seni cennet için yarattım ben. Sen cennet yolcususun. Sen niye tembellik yapıyorsun? Senin için ebedi ahireti yarattım. Hissiyatının hepsini tatmin edecek cenneti yarattım. Sen niye gavurlar gibi yapıyorsun? Sen niye hizaya gelmiyorsun? Sen niye kendini onların seviyesine düşürüyorsun? Hizaya gel. O tokadı, o eli öpmek lazım da ama insan tokatın gelmesine bakıyor. Tokatın niye geldiğine bakmıyor. Aa başıma musibet geldi. Aa oradan geldi. Bir de baksaydın ya niye geldi? Gayrın tarlasına girdi koyunlar. Çoban taşı yapıştırıyor koyuna. Çık o tarladan. Koyun taşın yapışmasına bakar da bu taş bana niye geldi diye bakmazsa anlamaz meseleyi. Sen Müslümansın. Sen cennet için yaratıldın. Sen cennet yolcususun. Bir babanın şefkatinden milyarlarca kere fazla olan şefkat sahibi Cenab-ı Hak senin sapmanı istemiyor. Sen de bir sıkıntı olsun istemiyor, rahatsız oluyor. Sen de ibadetini eksik görünce rahatsız oluyor Cenab-ı Hak. Rencide oluyor. Seni cennet için yarattı.
En ufak bir sıkıntı oluyor, bakıyorsun oradan işini ters götürüyor, oradan işini kırıyor, oradan hasta yapıyor böyle. Hizaya gel, hizaya gel. Seni cennet için yarattım ben. Sen niye gavurlara özeniyorsun? Sen cehenneme gidecek olanlara niye örnek alıyorsun? Onlar cehenneme girecek. Akılları yok. Sen niye yapıyorsun? Niye taklit ediyorsun? Senin ayağının tozu olmayacak insanları niye taklit ediyorsun sen? Hizaya gel diye sağdan soldan çakıyor. İlk okuduğum kitaptı. Allah razı olsun babam almıştı. Karanlık Gecelerin Nurlu Sabahı diye ilk okuduğum kitaptı benim. İlkokul 7-5'te, 1. sınıfta okumuştum. Karanlık Gecelerin Nurlu Sabahı, Sami Arslan, Ankara İlahiyat'ın son sınıftaki bir öğrenci. Orada anlatılan ki başka yerlerde alıp anlattığı bir hikaye, o da şudur. Gece uyurken adam susuyor. Su diyor, hanımı kalkıyor, su alıp geliyor. Bakıyor ki kocası uyumuş. Elinde bardakla bekliyor. Aradan 1-1,5 saat geçince kocası uyanıyor. Bir bakıyor ki bekliyor falan. Bayağı da bir zaman geçmiş fark ediyor. Sen diyor o kadar zamandır bekliyor musun diyor. Evet diyor. Suyu içiyor. Ya diyor sen ne kadar iyi bir kadınmışsın ya, ben anlayamadım ya. Benden dile ne dilersen. Tamam boşa beni diyor. Sözde verince şimdi neyse ertesi gün tamam sözünü yerine getirecek. Ata eşeğe neyse binip gidecekler falan. Adam tam binerken bir kayıyor, şak diye bacağı kırılıveriyor. Hanım abla diyor ki dönelim diyor, boşanmak için gerekçe kalmadı. Niye diyor? Hiçbir bela ve musibet gelmemişti bize. Korktum ki Cenab-ı Hak bizi hiç ikaz etmiyor. Galiba gözden çıkarttı. Ama anladım ki hala değerliyiz, geri dönelim. Şimdi musibet gelince gelen şikayetlere bak. Bir de kader noktasından bakmaya bak. Ne kadar farklı bir dünyaya. Ne kadar farklı bir dünyaya. İnsanların dünyasında ne kadar farklı. Peki bu fark nereden kaynaklanıyor? Ahiret esassa farklı bakılıyor. Dünya esassa farklı bakılıyor.